Küreselleşmeye veda. Kendine yeten ayakta kalır. Son yıllarda dünya, küreselleşmenin altın çağını geride bırakmış gibi görünüyor. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle hız kazanan ve sınırların neredeyse ortadan kalktığı bir ekonomik düzen, bugün yerini daha korumacı politikalara bırakıyor. Devletler, küresel tedarik zincirlerine olan bağımlılıklarını sorgularken, kendi kendine yeterlilik arayışı öne çıkıyor. Bu dönüşümde, Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük vergilerini artırma politikaları küresel serbest ticareti tehdit ediyor. Peki, bu değişim ne anlama geliyor ve dünya ekonomisini nasıl bir gelecek bekliyor? Küreselleşme, 1990'lar ve 2000'lerde dünya ekonomisinin lokomotifiydi. Dünya Bankası verilerine göre, 1990-2010 yılları arasında küresel ticaret hacmi küresel hasılanın %50'sinden fazlasını oluşturuyordu. Ancak bu sistem, zamanla kırılganlıklarını gösterdi. 2008 finansal krizi, küresel hasılada %1,3'lük bir daralmaya yol açarken, Covid-19 pandemisi 2020'de dünya ticaretini %5,3 oranında küçülttü. Rusya-Ukrayna savaşı ise enerji ve gıda arzında %20'ye varan kesintilere neden oldu. Bu olaylar, ülkelerin dışa bağımlılığını sorgulamasına yol açtı. Örneğin, pandemi sırasında Avrupa Birliği'nin maske ithalatına %80 oranında bağımlı olduğu ortaya çıktı. Bu da yerli üretimi teşvik politikalarını hızlandırdı. Siyasi atmosfer de bu değişimi körüklüyor. Popülist liderlerin yükselişi, ulusal çıkarları küresel işbirliğinin önüne koyuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump döneminde Çin'e uygulanan gümrük vergileri, ithal ürünlerin ortalama vergi oranını %3'ten %12'ye yükseltti. Bu, küresel serbest ticaretin temel taşlarından biri olan açık pazar anlayışını sorgulatıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük vergilerini artırma politikaları, küresel ticarette dalgalanmalara yol açıyor. Bu yeni politikaların ana muhatapları Çin ve Avrupa Birliği. Henüz bu ikiliden nitelikli bir misilleme yok. Ama buna rağmen borsalar, para ve kripto piyasalarında düşüş sürüyor. Çin ve Avrupa Birliği cephesinden gelecek misilleme açıklamalarının ticaret krizini derinleştirme ihtimali dünya piyasalarını sarsıyor. Henüz ek gümrük vergileri konmamışken bile, 2024 itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'den ithal edilen mallara uyguladığı ortalama gümrük vergisi %19'a ulaşmıştı. Bu oran, Avrupa Birliği malları için %5 civarında. Uluslararası Ticaret Merkezi'ne göre, 2024'te Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'ne 382 milyar euro değerinde mal ihraç etti. Ancak yeni gümrük vergileriyle bu hacmin %10-15 oranında azalabileceği tahmin ediliyor. Özellikle çelik ve alüminyum gibi hammaddelere uygulanan ek vergiler, küresel üretim maliyetlerini %7 artırarak fiyatları yükseltiyor. Bu politikalar, diğer ülkeleri de harekete geçiriyor.
Örneğin, Hindistan 2023'te ithal elektronik ürünlere %20 ek vergi getirirken, Türkiye mikro ithalat limitlerini 150 Euro'dan 30 Euro'ya düşürdü ve yerli üreticileri koruma yoluna gitti. Dünya Ticaret Örgütü'nün 2024 raporuna göre, küresel ticaret hacmi, gümrük vergilerindeki artışlar nedeniyle son 2 yılda %3 daraldı. Eğer bu trend devam ederse, 2030'a kadar küresel hasılada %1,5'lik bir kayıp öngörülüyor. Küreselleşmenin zayıflamasıyla devletler, stratejik sektörlerde kendi kendine yeterliliğe yöneliyor. Avrupa Birliği'nin 2023'te açıkladığı Stratejik Özerklik Planı, yarı iletken üretiminde dışa bağımlılığı %75'ten %50'ye düşürmeyi hedefliyor. Türkiye ise 2024'te yerli enerji üretimini %10 artırarak ithal enerjiye bağımlılığı azaltma yolunda ilerliyor. Ancak bu süreç maliyetli. Yerli üretimi teşvik eden ülkelerde, kısa vadede tüketici fiyatları ortalama %4 yükseliyor. Korumacı politikalar, aynı zamanda küresel işbirliğini zorlaştırıyor. OECD verilerine göre, %10'luk bir gümrük vergisi artışı, ülkelerin hasılalarını ortalama %0,7 oranında düşürüyor. En çok etkilenenler arasında Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri başı çekerken, Euro bölgesi de %0,5'lik bir kayıp riskiyle karşı karşıya. Küreselleşmenin sona ermesi, dünya ekonomisinde bir dönüm noktası olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük vergilerindeki artış, küresel ticaret hacmini 2024'te %3 daraltırken, serbest ticaretin küresel hasılaya katkısı son 30 yılda %20'den %15'e geriledi. Devletlerin kendi kendine yeterlilik arayışı, bazı ülkeler için fırsat yaratsa da, küresel refahı riske atıyor. Belki de asıl soru şu: küreselleşme gerçekten bitiyor mu? Yoksa sadece yeni bir forma mı bürünüyor? 2025'in sonuna kadar küresel ticaretin %5 daha daralabileceği öngörülüyor. Bu da yanıtın zamanla netleşeceğini gösteriyor.